Poppy Playtime Chapter dört oynanış fragmanı yayınlandı. Bu fragman ilk bakışta bize çok fazla şey sunmuyor gibi gözükse de aslında gözden kaçan çok fazla detay var ve biz bugün bunların peşine düşeceğiz. O yüzden videoya like atıp kanala abone olduysanız arkanıza yaslanın ve gece uykumu feda ederek yaptığım videonun tadını çıkarın. Fragman Doey karakterinin melodisi ve onun şimdiye kadar paylaşılan çok fazla gözümüze sokulan renklerdeki parçalarının yukarıdan düşmesiyle başlıyor. Doey esnek ve yapışkan. Bunun sayesinde yüksek yerlere tırmanabiliyor olabilir ve kendini istediği gibi parçalayıp geri istediği yerde geri birleştirebiliyor ve bu küçümsenecek bir özellik değil. Arkada hapishane alarmı verilmiş durumda. Demir parmaklıklar kırılmış. Poppy bize çok dikkatli olmamız gerektiğini, buranın yukarısı gibi masum olmadığını, Playtime şirketinin tam olarak istediği şey olan cehennem olduğunu söylüyor. Düşünün, masum kelimesini kullanıyor yukarısı için. Düşünün yani şimdiye kadar üç bölüm içinde neler neler gördük ama buranın yanında o gördüklerimiz çocuk oyuncağı. Çünkü hep söylediğim gibi burası bütün o canavarların ameliyatlar ile yapıldığı ve ortaya çıktığı bozuk deneklerin ise itelendiği, terk edildiği mağaralar içine kurulmuş bir yer. Oyuncaklar isyan çıkana kadar buradaki koğuşlarda kontrol altında tutuluyordu. Oyuncakların gücünü test etmek için yapılmış çok vahşi yerler de var. Chapter ikideki Musical Memory gibi yerler değil. Direkt olarak sahada kendilerini kanıtlamaları gerekiyor. Doktor karakterinin bizim için korkunç planları var. Büyük ihtimal Chapter ikide Mami bizi nasıl o deney alanlarında oyun oynamaya zorladıysa bu da bizi o vahşi alanlara atacak ve orada bizi öldürmeye çalışacak. Fabrikanın her yerinde gözü kulağı var ve kaçmak imkansız. Catnap'in kırmızı gazlarından henüz kurtulamadığımızı daha önceki fragmanlarda da anlamıştık. Doktor acaba prototipe karşı kendi içinde bir karakter mi diye düşünenler de vardı. Ben de belki olabilir demiştim hatta ama teori ortaya çıkmadı. Onun yerine diğer yaptığımız teori ortaya çıktı. Daha önceki ses kayıtlarından Harry Saver'ın çok manyak birisi olduğunu, fabrikadaki diğer çalışanlardan bile daha manyak olduğunu duyduk ve öldürüldü. En azından ona yakın bir şey oldu ama prototip sayesinde veya da onun bilgileri çok önemli olduğu için fabrikanın çalışanları tarafından bilgisayara aktarıldı. Ama şu an çok ayrı bir güçte. Bizi avlayıp bizi aç bırakıyorlar diyen kişi bir insan olabilir. Ya doğrudan onunla konuşacağız ama düşük ihtimal, çünkü muhtemelen hepsi öldü, sadece ceset göreceğiz. Bu muhtemelen ses kaydı. V H S kaseti. Bu sırada kırmızı eli yeniden aldığımız bir sahne var. Oyuna ne katar bilmiyoruz. Bu kırmızı el daha öncekiyle aynı muhtemelen. Bu arada Yarnaby'yi de görüyoruz. Kendisi çok oyuncaksı. Şimdiye kadar bölüm bossları gibi hem sempatik hem de korkutucu olma havasını veremiyor diye düşünsem de o da bizi bayağı bir zorlayacak. Bir grafiti görüyoruz. Poppy'nin üstü çizili ve o bizi terk etti diyor. Ya Poppy çok büyük bir plan içinde bizi döndürüp duruyor ki düşününce mantıksız değil. Belki de sürekli bu işi bitirelim derken bizi daha başka bir şey için kullanıyordur. Ya da gerçekten de şu anda bir müttefik.
Grafitide Doey'in kolları Nightmare Critters'ları sarmış durumda ama dikkat ederseniz içindeki elemanların hepsi mutsuz. Yani çok da iyi birisi olmadığını düşünüyorum ben. Daha önceden görselleri paylaşılmış biyomları falan görüyoruz şöyle bir. Burada doktorun diğer vücutlarını görüyoruz. Kendisi bir sistem, bir hayalet olduğu için tek bir bünyesi yok. Bunlarla da bizi takip edecek. Bilinmeyen bir ses, sizin için özel bir şeyim var diyor. Sizce bu kim olabilir? Yorumlarda yazabilirsiniz fikirlerinizi. Burada Kiss ve Poppy'yi de görüyoruz. Demek ki ayrılık çok da uzun sürmeyecek. Yine parkurlar ve Miss Delight'ın mekaniğine benzer, siz baktığınız zaman hareket etmeyen, bakmadığınız zaman sizi yakalayan robot mekaniği var. Ayrıca yine Chapter üçteki küçük Smiling Critters'lar gibi uğraştığımız bir yer var. Dediğim gibi bu Chapter dört biraz hızlı yapıldığı için çoğu yerde Chapter üçteki mekanikler ve paketler kullanıldı. Bunu daha önceden söylemiştim. Normal o yüzden. Ama bu Chapter üçe benzeyen sahneler muhtemelen Chapter üçten çok daha korkunç olacak. Çünkü tema bile çok daha korkunç. Ayrıca madem Doey karakteri Nightmare Critters'ları güvende tutuyor gibi duruyordu, neden bize saldırıyorlar? Ya bazı şeyler Doey'in kontrolünden çıkmış ya da Doey hain bir karakter ki buraya birazdan geleceğiz. Az önce bahsettiğim insan cesetlerini görüyoruz. Çürümüş güvenliklerle dolu bir yerden geçiyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi doktor bizi canavarlar için, denekler için tasarlanmış testlere sokacak. Hadi bir oyun oynayalım diyor. Gidişat galiba biraz Chapter ikiye benzeyecek bazı yerlerde. Tekrardan bir sürü küçük vahşi Nightmare Critters'lar görüyoruz. Poppy bir kapıya geliyor, bağırıyor bizi içeri alın diye. Çoğul eki kullanıyor, bizi içeri alın diyor. Yani az önce bizi aç bırakıyorlar diyen kişi de burada olabilir. Kapının arkasındaki kişiler muhtemelen Doey ve diğer bir kişi veya diğer bir kişiler. İkisi de saldırıya uğradığı için yara bere içinde kalmış. Sonunda Piyanosaurus'u görüyoruz. Karanlığın içinde ağzıyla nota çalarak bize koşuyor. Düşünsenize normalde bosslardan kaçarken arkada gerilim müziği çalar. Ama bu gerilim müziğini kendi ağzıyla yapabilir. Gerçekten bayağı iyi duruyor. Oli ile işimiz henüz bitmemiş. Bu Oli ismiyle bizi kandıran kim ise bir süre daha kandıracak gibi duruyor. Burada da zamana karşı bir şey yapıyoruz galiba. Yukarıdan asılmış cesetler görüyoruz ve her yerde Doey'in hamur parçaları var. Tekrardan gizemli bir ses, seni hayal kırıklığına uğrattım diyor. Burada bunu bin altıya söylüyor olabilir ve bunu söyleyen kişi doktor olabilir. Bence artık bin altıyı görmemiz gerek. Baba Jobs'tan jumpscare yiyoruz ufak bir. Onunla da özel bir uğraştığımız bir sekans olacak gibi duruyor. Yarabiden kaçtığımız bir yer var. Başlarda gördüğümüz mağara içinde kurulmuş denekler için hazırlanan arenaya benziyor burası. Yarabiden kaçtığımız yer. Anlaşılan bir süre ondan saklandıktan sonra yerimizi bulacak ve onu öldürmemiz gerek. Az önce gördüğümüz komuta merkezi bir anda yandaki ekranlarda gözlerin açılması, pörtlemesiyle beyaz bir yerinde açılması ile bitiyor. Beyaz bir ışık var. Bu az önce Poppy'nin bizi içeri al dediği kapıya da benziyor. Burada görebilme ihtimalimizin olduğu karakterler ya doktor, yani onun asıl vücudu, ya da bin altı.
Doktor yandan gözlerini açıyor ki onunla konuşabilsin. Aralarında bir konuşma geçebilir. Sonunda Doey'i tam haliyle görüyoruz. Biz korkunç palyaço gibi bir şey beklediğimiz için ilk başta çok tuhaf gelse de hoş bir görünüm var. Ayrıca fark ettiniz mi bilmiyorum, onu seslendiren kişi Huggy Wuggy'nin sesi. Hatta onu seslendirirken tonu da benzer yapmış. Bunu belki de ekstra sempatik gelsin diye yapmış olabilirler. Gövdesindeki kırmızı, sarı ve turuncu kol sembolizmi ile her şey açıklığa kavuştu. Dediğim gibi belirli bir noktada bize ihanet edebileceğini düşünüyorum. Ya da gerçekten Oli diye biri vardır ve Poppy'nin bize yalan söylediğini dediği kişi de o olabilir. Veya bambaşka bir mevzudur. Sizin gözünüze takılan başka bir detay var mı? Var ise yorumlara yazabilirsiniz. Biliyorsunuz bütün yorumları okuyorum ve sohbet ediyoruz. Kanala da abone olup videoya like atarsanız kanal çok daha yerlere gelebilir. O zaman şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hiya there, pal. Follow me.